Filizcim, hayatım çekiştirme, ne olursun çekiştirme hayatım. Filizcim kolum sündü ama benim bu kolum. Street Fighter'daki Dhalsim gibi bir oldu benim kolum şu anda ama. Lütfen ne yapıyorsun denize yardır yardır gidiyorsun. Oy tombulum tombulum yoldan geldim yorgunum.
Uf, Erol ya, sabahtan beri dünür kavgasının içinde kaldık ama. Tatil bu değil. Tatil güzel enerjiler demek Erol'cum yani. Ayrıca da kaynanaya maşallah ağaç kakan gibi tı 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 hiç susmadı.
Sultanım, anam bana çekmiş.
Hayır bir de yani Onur'la Lale zaten barışmışlar yani. Sen hala neyi kurcalıyorsun?
Onunki de bir umut işte.
Neyi?
Ha? Ha? <laughs> Yani şimdi bunlar birleşti, barıştı ya. Anam tam barışamamışlardır diye bunları pekiştirmek için uğraşıyor kadıncağız.
Erol sen de yangına körükle gidiyorsun. Yani benim gözümden kaçtı sanma. Ama neyse konudan uzaklaşalım. Hatta uzaklaştık çok güzel. Uzaklaşalım ya.
Tamam o kadar da uzaklaşmayalım kızım gece vakti. Nereye uzaklaşıyorsun? Gidelim odamıza zıbaralım yatalım ne olursun kurban olayım.
Ya yürü hadi Erol.
Bak vallahi gerçekten ağzım dilim kurudu. Arkandan koşturdun it gibi koştum arkandan. Gel ağzım dilim kurudu of. Of vallahi nefes alamıyorum şu anda. Aldım mı kıt kıt yap. Aa! <laughs> Görüyor musun? <laughs> Her şey dahil.
Dalayım soda mı bu?
Ay.
Yürüsene oğlum.
Yuh artık. Anacık, sen misin kız? Kız bu ne? Nasıl bir kapsama alanı varmış sende maşallah. Anten mi taktırdın? Baz istasyonu mu yuttun zalım? <laughs>
Oğlum mecbur ediyorsun insanı, ne yapayım ben? Filiz'e itiraz etme. O mutlaka Lale ile Onur'u bulur. Onu takip et oğluşum. Ve Lale ile Onur'un arasını boz mutlaka.
Kız 7/24 fitne mi olur? Gece gece fücur mu olur? Bari tatilde yarım mesai çalışaydık be anacık.
Olur Erol, olur. Olur. Şirket elinden gittiğinde o yarım mesaiyi de özleyeceksin.
Ahanda silkindim ve kendimdeyim şu anda. Kendime geldim bir anda. Ana değil, soğuk duş etkisi resmen. Bravo.
Doğal davran, doğal davran. Kendini akışa bırak.
Bıraktım şu an. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete vallahi anacık. Hadi kapat kapat çok yazmasın kız telepati de olsa vallahi kontür işliyor. <laughs> Hadi acil bir şekilde gidelim Onur'la Lale'yi bulalım.
Ne onun ne lalesi ne bulması ya? Benim aklımda başka şeyler var.
Ne gibi?
<laughs> Şöyle düşün. Deniz, kum, sen, ben, ay, yıldızlar. <laughs> Sana bunlar neleri çağrıştırıyor mesela?
<laughs> Vallahi üniversite birinci sınıfı çağrıştırıyor. Kumsaldaydık böyle arkadaş ortamı. Ateş yanıyordu, gitar vardı, şarkı söylüyorduk. Allah'ım bir de bir kız arkadaşım vardı o dönem. Ebru Daş. 15 numara Daş.
Taş kafa Erol, öküz Erol, küt Erol.
Hayır hayatım geçmiş zaman olmuş bitmiş yaşandı bitti saygısızca. Kızım nereye gidiyorsun? Filizciğim, kelebeğim, hayatım.
Söylemeyeyim diyorum ama yani neyse, yani sonuçta ama söylüyorum. Yani bu tatille ilgili fikirlerinizi bana daha önceden söyleseydiniz ben de size dünyadaki oteller konusundaki fikirlerimi paylaşabilirdim yani. Ama neyse.
Öyle mi Betül? Ha sen fevkalade olduğundan kusura bak. Ha sen damdan düşer gibi geldiğin için biz sana layık olamadık.
Alınganlık yap ama boş ver.
Lütfen şarkının adını lütfen Yıldız sakin ol.
Hayır yani estağfurullah diyeceğim de Yıldız'cığım yine de yani otel.
Betül. Otel güzel. Çok mutluyuz.
Hı?
Harika bir otel. Hatta saunası bile var.
Saunası da olabilir de yani yine de şöyle bir bakınca otel. Yani aman neyse.
İşte tutuyor yani.
Ne oldu Songül Hanımcığım? Niye kaşınıyorsunuz? Hey, sivrisinek mi var?
Evet Betül, elti sivrisi var.
Boş ver.
Kusura bakma.
Ay yine çok endişeleniyorum Şadiye. Acaba odalarda sıcak su var mıdır?
Yok. Maalesef bulunmuyor.
İstirham ediyorum artık ama.
Ama ne yapıyorlar biliyor musunuz? Havuzun altına ateş yakıyorlar. Onu bir güzel kaynatıyorlar. Sonra biz gidiyoruz kovalarda alıp alıp yıkanıyoruz. Yıkanmayana odun var. Kendin taşıyorsun suyunu. Cehenneme taşır gibi.
İlahi sen çok yaşa dünürüm vallahi.
Sen de, sen de. Ay daha ne bundan güzel yer mi var ayol? Oradan bir şey yakalayacak bak. Aa!
Bacanak günaydın.
Oo günaydın bacanak.
Ne yaptın?
Tamam iyiyim işte duruyorum öyle ya.
Ben Lale'yi uyandırmadan kaçabildim. Sen ne yaptın? Nilüfer uyandı mı?
Bilmiyorum ki bacanak.
Aa, bacanak kusura bakma ya sabah mamurluğu. Siz Nilüfer'le ayrı odalarda kalıyordunuz değil mi? Kusura bakma ben de yarana tuz bastım.
<laughs> Ya yemin ediyorum sorma artık hani Leyla ile Mecnun'a döndük ya. Bu nedir böyle? Alacağım elime bir tane değnek, vuracağım kendimi kumsallara yani.
Teşekkür ederim. Aç çocuğum, aç, aç çocuğum şu telefonu aç.
Efendim anacık, efendim 4 kere aramışsın kargalar kahvaltısını etmeden. Tatildeyiz nihayetinde. Telepati neyine yetmiyor da telefon ediyorsun ayrıca, kadıncayız.
Oğluşum, uyurken çekmiyor herhalde bu telepati değil mi? Bana bak çok endişeleniyorum. Bak çok endişeleniyorum. Burada olma sebebimizi asla unutmanı istemiyorum yavrum. Ben sana bir şey söyleyeyim bak kesinlikle hissediyorum. Bu Onur var ya bu Onur. Bu Onur bir şeyler çeviriyor. İnan buna. Yoksa asla böyle bir tatil böyle 2-3 gününü organize etmezdi yani. Anacığını duy. Anacığını duy. Bu çocuk bir işler çeviriyor. Bak bu işin içinde kesinlikle bir iş var. Gözünü kulağını dört aç yavrum.
Tabii ki de gözümüzü ve kulağımızı dört açıyoruz. Gözlerim fal taşı şu anda benim. Şu anda görüyorum anacık, yemin ediyorum Kurtuluş'la Onur'u görüyorum şu anda. Birlikte duruyorlar bacanak team ve bir şey karıştırıyor gibi de durmuyorlar.
Hadi gel bacanak gel.
Koşsana peşlerinden, takıl peşlerine. Yürü.
Tabii ki ben de merak etme.
Hoş geldiniz.
Merak etmeyin Onur Bey. Düşündüğünüzden daha güzel bir organizasyon olacak, inanın.
Çok teşekkür ederiz.
Yalnız bir şey diyeceğim bak ablacığım. Çok önemli, bunu kimsenin duymaması lazım ha. Benim son ümidim bu.
Özellikle de eşlerimizin duymaması gerekiyor.
Aha da kadın, yemin ediyorum kadın. Onur'un yanında kadın var anacık. Lale'yi aldattığından eminiz şu anda. Hemen bir boy, bir portre, bir de mayolu fotoğrafıyla belgeliyorum.
Saçmalama oğluşum. Bacanağıyla mı gidecek çocuk Lale'yi aldatmaya, Allah Allah.
O da doğru. Bacanayla gitmez Lale'yi aldatmaya. E bu elin kızlarıyla niye konuşuyor acaba bu sarı çocuk?
Yavrum nereden bileyim ben? Nereden bileyim ama mutlaka çözeceğiz yani. Takipte kal sen. Düş peşlerine.
Takipteyim.
Öğleden sonra tekrar detaylar için bir araya geliriz.
Peki teşekkürler. Müsaade sizin.
Teşekkür ederim.
İyi günler, iyi günler. Bacanak bu sefer oldu galiba bu iş var ya, yemin ediyorum heyecandan böyle ayaklarım titriyor ha.
Sen merak etme bacanak. Bu sefer olacak. Güzel olacak.
Ay bayıldım buraya, harika.
Ah gerçekten ben de bayıldım doğrusu.
Şadi Bey, Betül Hanım nerede?
Erol'la birlikte dolaşıyorlardı. Ben söyledim. Birazdan gelirler herhalde.
Ha, benim Nergis de öyle. Bir önünü yakıyor, bir arkasını yakıyor, bir önünü. Ha, havuz başında ızgara oluyor.
Onur da golfe gideceğini söylemişti. <laughs>
Ay çocuklara söyleyelim mutlaka bundan içsinler. Muhteşem zira.
Yıldız Hanım biraz toparlanın. Şöyle.
Bakar mısınız? Ben bütün gün mütemadiyen bundan içmek istiyorum. Lütfen sürekli getirin olur mu?
Ben de kırmızısından lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.